Bir önceki videomuzu izlemişsinizdir. Videoda bahsetmiştim. Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından merhabalar bu arada. Ben direkt video üstüne video çekmeye başladığım için selam vermeyi unuttum. Gönen Kalburcu köyünde Gönen ilçe merkezine 22 kilometre uzaklıktaki bir yerdeyiz. Kalburcu'nun Deliktaş mahallesindeyiz. Burada bir önceki videomuzda şu hemen yanımda gördüğünüz 8023 metrekare arazimizin çekimini yapmıştım. Ve arazimize bitişik olan 3 parselden daha bahsetmiştim. Kaç metrekareydi Gürkan Bey?
Burası 7890 metrekare, burada yukarı doğru gidiyor.
Tamam. 7890 metrekare arazimizde hemen 8023 metrekare arazimizin yanı başında dümdüz bir zemine sahip. Etrafımız tamamen orman alanıyla kaplı. Hayvancılık için, tarım için, çiftlik yapımı için muhteşem bir yerdeyiz şu anda. Diğer videomun da linkini hemen üstte bırakıyorum. Videonun üstünde olacak. Oraya da izleyerek hemen yanımdaki videoyu da gözlemleyebilirsiniz. Ve 7 dönüm yerimiz de hemen şu yukarıya doğru devam ediyor. O tarafa doğru gidiyorum. Toplam 4 parsel arazimiz. 2 parseli gösterdim 8 dönüm ve 7 dönüm olarak. Şimdi diğer parsellere devam ediyorum. Bunların hepsinin toplamı 36.600 küsür, yani 37 dönüm yer topluyorlar. Şimdi size arazideki çiçekleri göstereceğim. Bakar mısınız dağ çiçeklerine, ne kadar güzeller. Gelincik sandım ben bunları uzaktan ama gelincik değiller, isimlerini de bilmiyorum. Şunları da göstereyim size. Resmen kır bahçesi. Şimdi birlikte anlatalım. 8 dönüm, 7 dönümü çektim. Şu an hemen 7 dönümün de yanında kaç dönümdü Gürkan burası?
5792 metrekare.
5792 metrekare. Bakın burada da eğim yok denecek kadar az. Peki bu karşı taraf Gürkan direkt orman değil mi? Mera alanı.
Şimdi burası 5792 metrekare.
Hı hı.
Bunun hemen şöyle devam edersek beni takip.
Ediyorum.
Sınırları buraya kadar geliyor. Buradan aşağıya doğru. Bu yan taraf orman. Bunun hemen altında, bu yerin hemen altında ortalama, yani yaklaşık ortalama demeyeyim, 14.980 metrekare yer. Yani bu yerin bitiminden 14.980 metrekare başlıyor. 5.792 metrekare burası, 7.890 metrekare yan taraf ve yola cephe olan yerde 8.023 metrekare olmak üzere toplam 36.685 metrekare doğayla baş başa orman içerisinde fevkalade bir yerdeyiz şu anda. Zeminde de fazla eğim yok.
Hatta hiç yok. Bazı yerlerinde çok az var.
Yani %5, %10, %5, %10 denilecek şekilde bir eğim var.
Şu aşağı inerken var mesela burada.
Araçla yaz kış tarlanızın dibine kadar gelirsiniz. Köye de ortalama uzaklığı 2-2,5 kilometre civarında. Burada su problemi yaşanmaz. Ama elektrik biraz uzak.
Elektrik köyden çekeceksiniz.
Yani hem köyden çekilir veya güneş panelleriyle
Güneş paneli ya da rüzgar paneli kullanılabilir.
burada elektrik kullanılabilir. Bunlar hepsi birden de satılabilir. Tek tek de satılabilir. Araç zaten buradan gözüküyor.
Baksana.
Arabaya da gideceğiz zaten.
Şimdi arabanın olduğu yere de gidiyoruz. Resmi kadastro yoluna çıkacağız. Bir önceki videodaki 8 dönümden de geçeceğiz.
8 dönüm tam karşımız.
Tam karşımıza toplam 36.680 metrekare, yani 37 dönüm yer topluyor. Büyükbaş küçükbaş hayvancılığa birebir bir yerdeyiz şu anda. Kocaman bir çiftlik kurulabilir buraya. Zaten çevredeki arazilerde hep hayvan otlatıyorlar. Ot sorununuz yok. Kaba yem sorununuz yok. Zaten Gönen'de kaba yem fabrikası var. Hayvan yemini oradan da temin edebilirsiniz. Aynı zamanda Gönen ilçe merkezinde, yani çevre köylerinde İstanbul'daki çok büyük et restoranlarının çiftlikleri de yer alıyor. Yani Gönen'i tercih ediyorlar hayvancılık yapmak için. Niye? Yani yemyeşil doğayla iç içe bir alan. Hayvanlar burada, hayvanlardan verim sağlanabiliyor. Şu anda bakın 8 dönümdeyiz. Buradan da resmi kadastro yoluna doğru çıkıyoruz.
Şu anda 8 dönümün içerisindeyiz. Dediğim gibi.
Buradan da resmi kadastro yoluna doğru çıkıyoruz.
Ha, Mehmet abi buyur abi.
Arazilerimizin hemen yanındaki resmi kadastro yoluna geldim şu anda. Bakın şu önümde gördüğünüz alan toplam 36.680 metrekare. Ve hemen yanımda görmüş olduğunuz resmi kadastro yoluna cephe. Yolumuz düzlenmiş, taş malzeme dökülmüş. Kışın batmayacak, araçla da rahatlıkla gelebileceğiniz konuma gelmiş.
Ve araçla arazilerin yanına kadar gelebiliyoruz. Yerlerin adı, parsel bilgilerini ve fiyatı videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakacağım. Videonun hemen altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.